Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, 17 Temmuz 2022 Tokat Reşadiye Gödülüş köyündeyiz. Puslu bir ikindi vakti. Yine bir tespite geldik. Yapılan ihbar neticesinde soğuk suyun patlak olduğunu tespit ettik. Küçük bir patlaktı. Yaklaşık 20 barda bile sızıntı çok az oluyor. Hattımızın güzergahını belirledik. Patlağımızı öncelikle dinlemeyle, daha sonra da termal görüntülemeyle noktası olarak tespit ettik. Şu an görmüş olduğunuz o beyazlık yoğunluğun olduğu bölge. Oradan zaten sızıntı şeklinde akıyor. Şimdi şurada bir T var. O T'yi inşallah açıp bakacağız. Patlağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. Şu an görüldüğü üzere sağ taraftaki imlecimiz yüksek ısı yazıyor, YKS. Kör tapanın üzerinde yoğunlaşıyor. Çünkü orası daha sıcak gibi gösteriyor. Ama ekranı hafif sola kaydırdığımızda tam olarak asıl sıcak olan bölgeyi gösteriyor. Görüyorsunuz. Tam yoğunluğun olduğu bölge burası. Patlağımızın olduğu bölgede tam burası. Yani normalde tam burayı gösteriyor. Yani çizginin altını gösteriyor. İmleç. Yüksek ısı imleci orayı gösteriyor. Tam burası.
Evet değerli dostlar, şu an patlağımızı noktası olarak tespit ettik. T'nin tam sağ tarafa giden dibinde. Yani tam şurada aslında net olarak gözükmüyor ama 20 barı bastığımız için böyle hem sis tarzında, duman buhar tarzında patlağımız çıkıyor. İnce bir patlak. Tam ek yerinde dipte. Geçmiş olsun. Evet.